Merhaba, benim adım John. Babam ve annem sürekli bir şeylerle meşgul olan tiplerdendir. Tembellik bizim aileye göre değildi. Babam çok çalışkan birisidir. Annem ise tüm hayatını evimizde adamıştı. Evimizi ruhu ve sevgisiyle güzelleştirdi. Ben ise sıradan bir okula giden sıradan bir öğrenciyim. Ailem bizim kasabadaki insanlar arasında büyük bir prestije sahipti. Küçük kasabamızın her sakini evimizi biliyordu. Burada yaşayan herkes babamı görünce elini sıkar ve selam verirdi. Ve o her zaman ciddi ve karakterli bir insandı. Bir süre sonra buna şahsen ikna oldum. Şehrimizin barajı talihsiz bir şekilde bir gün patladı. Kasabayı sel bastı. Onlarca ev hasar gördü. Birçok ev yıkıldı. Felaket sırasında kimse hazır değildi. Hepimiz sessiz ve huzurlu bir kahvaltı yapıyorduk ki BAM! Ve bu kadar. Panik ve korku düşünmemizi zorlaştırdı. Ama babam çabucak koordine oldu. Gerekli şeyleri topladı. Annem ve beni güvenli bir yere gönderdi. Şehre gidip bir tekne aldı ve bir ekip kurarak mahsur kalan çocuklara, kadınlara ve yaşlılara yardım etti. Annem ve ben kurtarılanları aldık. Hızla kendimizi toparladık. Günün sonunda su seviyesi durdu ve azalmaya başladı. Herkesin muazzam bir stres altında olduğu açıktı. Ancak en çok endişelenenler yaşlılardı. Çünkü artık nasıl yaşayacaklarına dair hiçbir fikirleri yoktu. Artık evleri yoktu. Ana cadde boyunca yürüdüm ve tanıdık yüzlere baktım. Herkes çaresizce bekliyordu. Kimisi ağlıyor, kimisi oturmuş kara kara düşünüyordu. Çocuklar açlıktan ölüyordu ve yemek yoktu. Bu korkunç bir şeydi. Görünüşe göre her şey bitmişti, sonumuz gelmişti. Sonra belediye başkanı başka bir bölgeyle temasa geçti. Bize yiyecek, giyecek, battaniye, çadır gibi insani yardım getirdiler. Kendimi toparladım ve yaşıtlarımla her şeyi eşit şekilde paylaştırdım. Böylece kimse aç kalmayacaktı. Kızlar ve kadınlar sokaklarda ateş yakıp yemek pişirdiler. Sıcak yemek için kuyruk oluşturduk. Önce çocukları, yaşlıları, sonra diğerlerini doyurduk. Çok yorgunduk. Yeterince uyuyamamıştık. Ama ben de babam gibi pes etmeyecektim. Çünkü durursam hayatta kalamazsın. Merak ettiğim bir şey vardı. Bu hasarı kim onaracak? Babam defalarca belediye başkanı bu konuşmaya çekti. O ise sadece yüzeysel olarak cevap verdi. Babam kızdı. Onun bir şey sakladığına inanıyordu. İnsanların yaşayacak yeri yok. 2 gün sonra sonbahar başlayacak. Soğuk olacak. Çadırlarda uzun süre dayanamazlar. Biliyorum, biliyorum ama şimdiye kadar devlet liderleri sessiz kaldı. Bize verebileceklerini verdiler. Ama evler ne olacak ben de bilmiyorum. Ne yapacağız? Ben sizin belediye başkanınızım. Yardımcı ol. Seni biz seçtik. Sana oy verdik. Biliyorum, bu yüzden buradayım. Hiçbir yere gitmedim. Böyle bir seçeneğim mi var? Gidecek bir yerim mi var? Söyle bana nereye? Ah, genelde demek istiyorum. Hiçbir yere gitmeyeceğim tabii ki. Burada kalacağım. Ailen şimdi nerede? Sonuçta sizin eviniz kısmen hasar gördü. Güvendeler, tıpkı senin ailen gibi.
Evet, ailem orada, herkes orada. Biz burada barınıyoruz ama sen nerede yaşıyorsun? Burada herkese yetecek kadar çadır yok. Çocuklu kadınların bir kısmını evinize alın. Durumu kendin görüyorsun. Yer kalmadı. <laughs> Ve <clears throat> gitmem gerekiyor. Görüşmelerim var. Yeni bir şey öğrenir öğrenmez seni arayacağım. Belediye başkanı babamı savuşturup hızla oradan kaçtı. Ve birkaç gün sonra ailesiyle birlikte şehri terk edip kaçtı ortaya çıktı. İnsanlar paniklemeye başladı. Şimdi kimse ne yapacağını bilmiyordu. Sonra babam yürüyebilen ve çalışabilen herkesi, hatta kadınları çağırdı. Gruplara ayrıldık. Her bir gruba görev verildi. Sistem ve disiplin işlerin daha hızlı yapılmasına yardımcı oldu. Sular çoktan gitmiş, toprak kurumuştu. Ve babam günde birkaç kez bir grupla komşu bölgelere giderek arabalarla buraya inşaat malzemeleri getirdiler. Gordon, ne oldu? Bunlar nereden? Bize yardım mı geldi? Ev inşa etmek için yapı malzemeleri. Evleri kendimiz yapmaya başlayacağız. Şimdi başka bir eyaletten işçiler gelip yardım edecek. Ama hepsi nereden geldi? Kim ödedi? Bunlar pahalı malzemeler. Sponsor buldum. Her şeyi o ödeyecek. Sorun değil karıcığım. Merak etme. Her şeyi yapacağım. Söz veriyorum. Şimdilik sen üzerine düşeni yap, tamam mı? Önümüzdeki 7 ay boyunca tüm gücümüzü inşaata verdik. Mimarlar tüm evleri aynı plana göre yaptılar. 3, 4 oda, mutfak, banyo ve tuvalet. Kesinlikle herkes çalıştı ve yardım etti. Çocuklar bile. O an insanlar umutla doldu. Panik ve korku gitti. Bu an bakılırsa herkes kendi düşeni yapmıştı. Belediye başkanı hiç gelmedi. Ona çok kızdık. Kaçtığı için onun temiz biri olmadığını anladık. Kimse ona ulaşamadı. Telefonu sürekli kapalıydı. Sürekli malzeme, doktor ve hatta psikolog getirdiği için babamı pek görmedim. Onlardan yardım ücretsiz olarak sağlandı. Şehirde başkanın bize yardım ettiğine dair söylentiler vardı. Sanki kişisel hesabından para ayırmış gibi. Ancak prensipte önemsizdi çünkü aslında yardım gerçekten muazzamdı. Kısacası her şeyi yeniden inşa ettik ve sonra halk evlerine yerleşti. Her ev için gerekli şeyleri aldık. Mobilyalar ve ev alet. Sonra gerisini herkes kendi halletti. İşin bittiği gün bir tatil düzenlemeye karar verdik. Meydanda ortak bir masa kurduk. Yiyecek içecek getirdik. İlk sözü babama verdik. En çok işi o yapmıştı. İnsanlar bir soruyla ilgileniyorlardı. Bu malzemeleri kim vermişti? Babam onun sevecen bir insan olduğunu söyledi. Hepsi bu. Yemekten sonra babam evde dinlenmeye gitti. Sonra rahibimiz kiliseden ziyarete geldi. Genelde bu tür etkinliklere katılmadığını ancak gerçek kahraman yüzünü ortaya çıkarmak istediğini, çünkü bunun daha doğru olacağını söyledi. Söylediği şey şok ediciydi. Kimse böyle cevaba hazır değildi. Özellikle annem ve ben. Sponsorunuz Gordon Jones, dedi rahip. Herkes nefesini tuttu. Ama nasıl? Bu kadar parayı nereden buldu? Neden bize bu servet harcadı? Bize hiçbir borcu yok, dedi. Rahip yakın zamanda komşu şehirlerden diğer ibadet yerlerinden bir toplantıdayken bunu tesadüfen öğrendiğini söyledi. Bütün çeklerin babam tarafından kendi adına yazıldığını söylemişti. Felaketten birkaç gün önce bana geldi. Kilise yeniden inşa etmeyi teklif etti. Ama her şeyin yolunda olduğunu söyleyerek reddettim. Ve ona daha çok ihtiyacı olan başkalarına yardım etmesini tavsiye ettim. Ve sonra tüm bunlar oldu, dedi. Komşular anneme ve bana baktılar. Sonra minnetle üzerimize atlayarak bize sarıldılar. Kelimenin tam anlamıyla ellerimizi öptüler. Sıcak sözleri kibarca kabul ettik ve eve gittik. Babam uyanıktı. Annem hemen bunun doğru olup olmadığını sordu.
Babam doğru dedi. O kadar para da nereden geldi? Dedem bana bir servet bıraktı. Sana ve John'a söylemek istedim ama sonra yeğenlerimi hatırladım. Kardeşim biliyorsun, o çocuklar bir servet kazandılar. Çok değiştiler, daha agresif hale geldiler. Kardeşim çok havalara girmişti. İletişim kurmayı bıraktık. Oğlumuzun parası olmayanların insan olmadığını düşünen yeğenleri gibi büyümesini istemedim. Neden bahsettiğini anlıyorum. Neyse ki annem öfke nöbeti geçirerek ona bunca zaman çok zengin yaşayabileceğimizi haykırıp onu terk edecek bir kadın değildi. O da babama benziyordu ve beni de aynı şekilde büyüttüler. Babamın parayı iyi bir amaç için harcamasına karar vermesine sevindim. Bu tür insanlar hala var, bu bir gerçek. O andan bu yana çok şey değişti. İnsanlar sık sık evimize hediyeler, yiyecek getirdiler. Hatta birileri sırf güzel bir şeyler yapmak için zarflara para bile bıraktı. Diğer şehirlerden mağdur yakınları tarafından ziyaret edildik. Onlar da babama teşekkür ettiler. Aralarında çevresi geniş avukatlar da vardı. Belediye başkanlarını buldular. Bunca zaman başka bir eyalette lüks ve sefa içinde yaşadığı ortaya çıktı ve sonra aslında bize yardım olarak para verildi fakat bizim iyi belediye başkanımızın bu paraya el koyduğu ortaya çıktı. Oy birliğiyle babam şehrin yeni belediye başkanı oldu. Birçok gazeteci onun hakkında yazdı, röportajlar yaptı. Gazeteler onu koca yürekli adam olarak yazdılar. Bu arada evet, eski belediye başkanı hapse atıldı, mallarına el konuldu ve kalan para şehrimize iade edildi. Yarısı kalmıştı ama yine de iyiydi. Kısacası neredeyse hiçbir şey kaybetmedik ama çok şey kazandık. Babam gerçek bir erkek olmanın ne anlama geldiği konusunda çok iyi bir örnekti. Onunla gurur duydum. Umarım gelecekte ben de aynı babam gibi olurum. Babanızın sizden milyoner olduğunu sakladığını öğrenseniz siz ne düşünürdünüz? Ne yapardınız? Sizce babanın yaptıkları doğru muydu? Videoyu beğendiyseniz beğene basın ve yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba, ben Loret. Yakın bir zamanda internet yazışmalarıyla ilgili bir olay yaşadım. Söylesene, hiç tanımadığın biriyle buluştun mu? Onun hakkında nasıl hissettin? Biliyorum artık herkesin hakkında bilgi edinebiliriz. Her yerde fotoğrafları, profilleri falan var. Ama yine de başıma böyle bir olay geldi ve şimdi size bunu anlatacağım. 19 yaşındaydım. Dışarıdan her zaman girişken bir kız gibi görünüyordum. Hiçbir kompleksim yoktu. Arkadaşlarım, kız arkadaşlarım, hobilerim vardı. İçime kapanmaz ve sürekli evde oturmazdım. Partileri severdim ve derslerim çok iyiydi. Hayatımda yalnız olmam dışında her şeyi sevdim. Hiçbir ilişkim olmadı. Gerçekten bir erkek arkadaşım olmasını çok istedim. Sonuçta birçok kız bunu hayal eder. Birileriyle tanışmak için sosyal ağlarda daha aktif olmaya karar verdim. Tüm arkadaşlarımın sevgilileri ya da en azından flörtleri vardı. Tabii ki hayat çok ilginçti ama benim için değildi. Özel hayatımın neden bu kadar kötü olduğunu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Erkek kız ilişkileri hakkındaki bilgileri sadece kız arkadaşlarımın konuşmalarından öğrendim. Erkek arkadaşlarıyla tartışmalarına, onlara küsmelerine rağmen ilişki kurmanın eğlenceli olduğunu düşündüm. Ben de denemek istedim ve bunun için çabalamaya başladım. Dediğim gibi sosyal ağları aktif olarak kullanmaya, fotoğraf yüklemeye, profilimde alıntılı yazılar yazmaya başladım. Arkadaş olarak eklediler, abone oldular ve resimlerimi beğendiler. Ancak bundan daha fazlası olmadı. Artık çok üzülmüştüm.
Belki de bende bir sorun var diye düşündüm. Neden bir erkek arkadaşım yok? Kendimi üzgün hissettiğimi yok sayarak arkadaşımla harika bir internet kafeye gitmeye karar verdim. Orada tabii ki her şey evdekiyle aynıydı ama atmosferi farklıydı. Kahve sipariş ettik, bir bilgisayar ve bir masa aldık. Rahatladık ve kız arkadaşım bir tanışma sitesine kaydolmamı tavsiye etmeye başladı. İlk başta bir tanışma sitesinden erkek arayacak olmam gururuma çok dokunmuştu. Ama bu fikir pek de iyi olmadığını öğrendim. Ne? Burada ne yapıyoruz o zaman? Ve neden bütün yol boyunca bana erkek istediğini söyleyip durdun o zaman? Kız arkadaşım aniden bu direkt soruyu sordu. Utandım ve kabul ettim. Gerçekten de gururumdan bir şey kaybetmedim. Kayıt olduktan yaklaşık 30 dakika sonra bir çocuk bana merhaba yazdı. Profiline girdik. Adı Albi'ydi. Profili fotoğrafında başka bir resim vardı ve nasıl göründüğünü merak ettim. Ama arkadaşım her şeyin bir zamanı olduğunu, aceleye getirmememi istedi. Yazışmaya başladık ve yazışarak tam 2 saat geçti. Arkadaşım görünüşe göre bunun iyi bir çocuk olduğunu söyledi. Çünkü kibar davranıyordu ve daha sık kaba ve en önemlisi sapık gibi değildi. Çünkü bu sitede sapıklardan çok varmış. Onunla tekrar konuşmamı ve sonra ne olacağını görmemi tavsiye etti. Ona katıldım. Birbirimize telefon numaralarımızı verdik ve ertesi gün akşam beni aradı. Ve ne var biliyor musun? İnanılmaz bir sesi vardı. Bu güzel erkek sesini müzik olarak dinlemeye hazırdım. Beni sakinleştirdi ve çok büyüleyici davrandı. Onu beğendiğimi saklayamadım. Onun sesini duymayı gerçekten sevdiğimi söyledim. Çok konuştuk. Bu sese, düşüncelerine, davranışlarına ve sakinliğine gerçekten aşık olmam güzeldi. Bu şekilde yaklaşık bir hafta konuştuk. Ondan bir fotoğraf istedim. Ancak fotoğraf çekilmeyi sevmediğini söyledi ve beni yüz yüze görüşmeye davet etti. Memnuniyetle kabul ettim. Bir hafta boyunca o kadar çok konuştuk ki zaten onu çok iyi tanıyormuşum gibi geldi. Bir gün bir yer belirledik ve konuşmayı bitirdik. Çok mutlu olmuştum. Ertesi günü kendime güzel bir elbise arayarak geçirdim. Manikür, pedikür yaptım ve kendimi buluşmaya hazırladım. Kafamda konuşmalarımızın senaryolarını çoktan belirlemiştim. Ayrıca nasıl birlikte yürüdüğümüzü ve akşamın sonunda beni nasıl öptüğünü de hayal ettim. Vücudumdan hafif bir ürperti geçti. Restorana girerken onun ismini söyledim ve beni masaya götürdüler. Albi henüz orada değildi. Bana garip geldi çünkü geç kalanın kadınlar olması lazımdı. Ancak uzun süre tek başıma oturmadım. Yaklaşık 20 dakika sonra bir adam yanıma geldi. Ona baktım ve siparişimi çoktan verdiğimi söyledim. Ne? Pardon? Diye sordu ve ben de siparişimi çoktan verdiğimi söyledim. Laura, benim Albi dedi. O anda yutkundum ve ona şok içinde baktım. Önümde kafasında hafif kellik olan bir adam gördüm. O kadar uzun değildi. Benden biraz daha kısa, ortalama yapılı, gözlüklü ve pek modaya uygun olmayan bir kıyafet giyiyordu.
Görünüşü kafamda hayal ettiğim imajdan o kadar farklıydı ki muhteşem sesini hemen fark etmedim bile. Albi, affedersin. Otomatiğe bağlamışım. Hafif bir histerik atak geçirdim. Yanılmış olmayı, bunun bir şaka olmasını, yere dibe batmayı da ya da hastalanıp restorana gelememiş olmayı diledim. Artık çok geçti. Albi bana baktı doğrudan gözlerimin içine. Oturması için sandalyeyi işaret ettim. Ona bakışımdaki ifade belki de çok kabaydı ama hayal kırıklığım hakkında yapabileceğim hiçbir şey yoktu. O anda ne kadar üzgün olduğumu hayal bile edemezsin. Albi hayal kırıklığımı fark etti. Ama minnettar olduğum nezaketinden dolayı rahatsız edici soruları sormadı. Garson bize gelip siparişi aldığında biraz aklım başıma geldi. Albi nasıl olduğumu ve günümün nasıl geçtiğini sordu. Bu da sohbeti başlatmaya ve yönlendirmeye yardımcı oldu. Tüm günler boyunca telefonda yaptığımız gibi 5 dakika içinde iletişim kurduk. Görünüşü dışında her şey iyiydi. Öte yandan eğer zaten yakışıklı olsaydı bir flört sitesinde kız arkadaş arar mıydı? Hiç sanmıyorum. Akşamın geri kalanında konuştuk ve sonra eve gitme zamanı geldi. Albi bana eşlik etti ve beni öpmeye uzanmaması için dua ettim. O da yapmadı. Odaya girdiğimde Albi'nin her şeyi anladığına ve beni mutluluğumu bulma fırsatından mahrum etmek istemediğine dair bir mesaj aldım. Görünüşüyle beni memnun edemediği için üzgün olduğunu söyleyip af diledi. Acıkırsan veya sadece kahve içmek istersen köşedeki kafeye gel. Ben orada çalışıyorum. Of, o kadar kötü bir mesajdı ki ne iyi bir insandı. Kendimden ve yaptıklarımdan çok utandım. Bir cevap yazmaya çalıştım ama yazacak bir şey bulamadım. Sonunda sadece teşekkür ederim yazdım. İlginç bir şekilde o andan sonra diğer erkekler arkadaşlık sitesinde bana yazmaya başladı. Fotoğraflarını istedim ve sadece yakışıklı çocuklar ile buluşmayı kabul ettim. Biri beni paten kaymaya davet etti, kabul ettim. Adını bile hatırlayamıyorum. İlk randevumuz çok hızlı gerçekleşti. Beni yürüyüşe davet etti. Kahve aldı, parkta bir banka oturduk ve kahvesini bitirmeden önce nerede kiminle yaşadığımı sormaya başladı. Bu sorular kafamı karıştırdı ve sonra sana mı gidelim yoksa bana mı diye sordu. Böyle bir küstahlık beni çıldırttı. Ona hemen gitmesini söyledim. Kalktım ve ayrılmak istedim ama bu hasta adam peşime düştü. Sanki onu orta parmağı göstermişim gibi bana sinirliydi. Olabildiğince hızlı koşmaya başladım. Uzun boylu, yakışıklıydı ve hızlı koşuyordu. Onun bir tür manyak ya da onun gibi bir şey olduğunu anlamaya başladım. Çok korktum ama yolda yardım edebilecek hiç kimse yoktu. Sonra köşeyi aniden döndüm ve Albi'nin çalıştığı restoranı hatırladım. Restoran ve kafeler çoktan kapanıyordu ama Albi'nin çalıştığı restoran açık olduğu için şanslıydım. Beni uzaktan gördü, bekledi, içeri girmeme yardım etti. Kapıyı kapattı ve ona doğru koşan sapığa vurdu. Albi ondan çok daha kısaydı. Çocuk onu bir hamlede öldürebilirdi. Ama sonra telefonumu gösterdim. Her şeyi kameraya çekip polise göstermekle tehdit ettim. Ve o da kaçtı. Albi kafeyi kapattı ve soluklanmak için oturduk. Ona nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyordum. Zaten o da böyle bir şey beklemiyordu. Birkaç dakika sonra bana yemek ikram etti ve sıcak çay getirdi.
Sabaha kadar tekrar sohbet ettik. Her şeyi olduğu gibi anlattım ve tekrar korkmadığı için, kendisini riske attığı için teşekkür ettim. Sen iyi bir insansın ve harika bir kızsın. Sana yardım etmekten başka bir şey yapamazdım dedi. O anda ne kadar aptal olduğumu anladım. Çünkü Albi hayatımda tanıdığım en iyi insandı. Çok nazik, alçak gönüllü ve özveriliydi. 6 ay sonra evlendik ve şimdi ilk çocuğumuzu bekliyoruz. Demek ki sevgili kızlar, erkekleri görünüşlerine göre değil davranışlarına göre yargılamalıyız. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Merhaba, ben Rosie. Bugün size kız kıza arkadaşlık konusundaki fikrimi büyük ölçüde etkileyen bir hikaye anlatmak istiyorum. Söyleyin, gerçek arkadaşlığa inanıyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Okumaktan çok memnun olacağım. Eğitim yılının başlangıcı her zamanki gibiydi. Ders kitaplarının çıkarılması, yeni güncellenmiş sınıflar ve yaz tatilini kimin nerede ve nasıl geçirdiği hakkında milyonlarca konuşma. Sınıf arkadaşlarımdan bazıları başka bir okula transfer edildi. Bir imajını kökten değiştirdi. Bazıları TikTok hesabı açıp bitmek bilmeyen videolar çektiler. Okul hayatımız ders olmadan da ilginçti. Pazartesi sabahı öğretmenimizin sınıfımıza yeni bir kızın geldiğini duyurmasıyla başladı. Bizden yeni kızı iyi karşılamamızı ve okulu tanıtmamızı istedi. Erkekler nasıl bir kızın geleceğini merak ederek hemen fısıldamaya başladılar. Konuşmaları kapının çalınmasıyla kesintiye uğradı ve sınıfın önünde saçı bukleli güzel bir kız belirdi. Çok tatlıydı. İlk andan itibaren kibar ve iyi bir insan olduğunu anladım. Kız herkese selamlayarak başını salladı. Öğretmen onu bizimle tanıştırırken utanarak sınıfın önünde durdu. Yeni kızın adı Emma'ydı ve şehrimize Teksas'tan gelmişti. Kız sınıfımızın soytarısı Kevin'in yanına oturtuldu. Kevin Emma'ya gülerek baktı ve onu soru yağmuruna tuttu. Kız ise ondan gözlerini kaçırarak dersi dinlemeye başladı. Dersin bitiminden sonra erkekler onu tanımak için yeni kıza yaklaştı. Etrafını sardık. Kendimizi tanıtmaya başladık. Kız gülümsedi ama neden sessiz kaldığını ve bize cevap vermediğini anlayamadık. Aniden Emma ayağa kalktı ve bir şey göstermek için el hareketi yapmaya başladı. Ve sonra Emma'nın konuşamadığını fark ettik. Bir parça kağıt aldı ve bizimle tanışmaktan çok memnun olduğunu yazdı. Emma duyuyor ama ne yazık ki doğduğundan beri konuşamıyormuş. Üzülerek iç çektik. Herkes yerine döndü. Ruhumda bir boşluk oluştu. Neden bilmiyorum ama Emma ile gerçekten arkadaş olmak istedim. Ama şimdi nasıl olacaktım? Eve geldim ve öğle yemeğinde annemle sohbet ettim. Yeni kızla gerçekten arkadaş olmak istediğimi söyledim ve ama onunla nasıl iletişim kuracaktık? O sınıfta tamamen yalnız olacaktı ve kimseyle konuşamayacaktı. Annem internette birçok işaret dili kursları olduğunu bana ilginç geldi. Daha önce böyle bir kurs hakkında hiçbir şey duymamıştım. Odama gidip işaret diliyle ilgili her şeyi aramaya başladım. Uzun bir araştırmanın ardından kısa sürede mükemmel sonuçlar vaat eden bir çevrim içi okul buldum. Kimseye söylemeden kursun parasını ödedim ve yeni bilmeyen bir dünyaya daldım.
Okulda her gün Emma'yı selamladık ama hepsi bu kadardı. Defterin ünlü BTS grubunu gördüm ve benim gibi K-pop'u sevdiğini fark ettim. Bir keresinde teneffüste Emma ile oturdum ve arkadaş olmak ister misin diye bir işaretle sordum. Emma mutlu bir şekilde gülümsedi ve o da bir işaretle bana bu dili nasıl biliyorsun diye sordu. Gülümsedim. Sadece bu dilin üzerinde çalıştığımı açıklamaya çalıştım. Emma'nın bana yardım etmesi çok iyi olurdu. Mutlu bir şekilde başını salladı ve telefon numarasını yazarak bunun konuşmamızı çok daha kolay hale getireceğini belirtti. Sonra mesajlar aracılığıyla iletişim kurduk. Görünüşe göre Emma ve benim çok ortak yönümüz varmış. Aynı tür müziği seviyoruz, aynı filmleri izliyoruz ve her ikimiz de K-pop hayranıyız. Arkadaş olduğumuza sevindim ve artık sınıfta onunla konuşacak ve onu anlayabilecek bir arkadaşı olduğu için Emma adına mutlu oldum. İşaret dili seviyem daha iyi hale geliyordu. Artık teneffüste Emma ile sınıf arkadaşlarımızın bakışlarını aldırmadan işaret dili yardımıyla özgürce konuşuyorduk. Yeni arkadaşıma resim hobimi anlattım. İçinde mutluluk ve huzuru bulduğum şey buydu ve bana göre resimlerim hiç fena değildi. Ancak işimi çok eleştiriyordum ve bunları başkalarına sunmaya hazır değildim. Bir gün evimde ödev yaparken cesaretimi topladım ve Emma'ya en sevdiklerimden 10 resmi hediye ettim. Resimlerin çok güzel olduğunu işaretle gösterdi. Emma onları her yönden inceledi, tuvallere dokundu. Genel olarak yaptığım şeyle ilgilendiği açıktı. Neden onları galeride sergilemediğimi ve bu fikri neden bir kenara ittiğimi, neden buna ihtiyacım olmadığını düşündüğümü sordu. Şimdi bile bu kadar çok insan resimlerimi gördükten sonra eleştirmeye başlayacaklar. Neyin yanlış olduğunu söyleyecekler. Ben ise hiçbir eleştiri duymak istemiyorum. Bu konuda çok hassasım ve eminim ki birisi resmimin yeterince iyi olmadığını söylerse çok kötü olurum. Emma omuzlarını silkti ve işaretlerle her zaman ressamlık öğrenmeyi hayal ettiğini ama maalesef bu yönde hiçbir yeteneği olmadığını söyledi. Ödevimizi yaparken Emma'ya atıştırmalık ikram ettim. Onaylayarak başını salladı ve ben de mutfağa sandviç yapmaya gittim. Portakal suyunu ve yemeği bir tepsiye koyarak odaya gittim ve Emma'nın resimlerimi fotoğraflarken buldum. Şaşkınlığımı saklayamadım ve neden bunu yaptığını sordum. Emma utanarak elbisesiyle oynadı ve cevap veremedi. Ona baskı yapmadım ve yemeğimizi yemeye başladık. Ama Emma'nın bu tuhaf davranışı bana şüpheli geldi. Resimlerimin fotoğraflarına neden ihtiyacı olabilirdi ki? Ve ben odaya girdiğimde neden bu kadar tuhaf davrandı? Birkaç gün geçti ve sınıf arkadaşım Lucy bana gelene kadar bu olayı çoktan unutmuştum. Emma Winston, evet yeni kızımız Lucy'nin babasına sanat galerisine gittiğini ve ona yeni resimler getirerek daha fazla satış için iş teklif ettiğini sordu. Lucy çizimlerinin fotoğraflarını gördüğünü ve Emma'nın ne kadar yetenekli olduğuna ve ne kadar güzel resimler yaptığına şaşırdığını söyledi. Şok içinde olduğumu söylememe gerek yok sanırım. Göğsüme ürkütücü bir his geldi. Bu duygu korkunç bir hayal kırıklığı gibiydi. Çok uğraştığım iyi arkadaşım Emma'nın arkamdan iş çevirdiğine ve resimlerimi satmak istediğine inanamadım. Lucy'ye hiçbir şey söylemedim. Emma için seviniyormuş gibi davrandım. Şu anda onun yanına gitmeye ve neler olduğunu öğrenmeye hazırdım. Ama farklı davranmaya karar verdim. Emma'yı izlemeye ve suçüstü yakalamaya karar verdim. Emma bana tatlı tatlı mesaj yazdı ama kalbimde çok acı vardı. İhanetine inanamadım.
Tablolarım odanın köşesinde duruyordu. Saksının içindeki büyük bir çiçeğin arkasında meraklı gözlerden uzaktılar. Emma'nın onları fark edilmeden nasıl almayı planladığını fark ettim. Cumartesi sabahı erken uyanmama gerek olmadığından mışıl mışıl uyudım. Gözlerimi açtım, gerildim. Duvarda asılı olan saate baktım. Saat öğlen 11'di. Kalkma zamanı. Bakışlarım istemsizce çiçeklere kaydı. Bir saniye. Resimlerim nerede? Gözlerime inanamadım ve aniden zıpladım. Orada değiller. Emma onları çaldı ama nasıl? Ben hep odadaydım. İçeri nasıl girdi, eve nasıl girdi? Aceleyle giyindim ve odadan çıktım. Ön kapıda annem nereye bu kadar acelemin olduğunu sordu. Cevap vermeden hızla sokağa koştum. Burnumun dibindeki resimleri çalmak. Bu ne cüret. Bir taksiye bindim ve kararlılıkla galeriye gittim. Tüm resimlerimi geri alacaktım ve insanlar ne düşündü umurumda değildi. Galeriye gelip taksiden inince dona kaldım. Girişte büyük bir tabela vardı. Genç sanatçı Rosie Jones'un eserlerinin sergisi. Ne olduğunu anlamadım. Etrafta balonlar vardı. Girişte güzel çiçekler ve resimlerimin fotoğrafları. İçeri girerken inanamadım. Resimlerim raflardaydı ve bazıları da duvarda asılıydı. Etrafta sadece benim çizimlerim vardı. Galeri insanlarla doluydu ve insanlar resimlere hayranlıkla bakıyordu. İnanamadım. Sonra Emma yanıma geldi ve mutlu bir şekilde bana sarıldı. Planlanandan biraz da erken geldiğimi çünkü annemin beni alıkoyması gerektiğini söyledi. Tüm bunları benim bilgim olmadan organize ettiğini, affetmemi istediğini işaret diliyle gösterdi. Sadece samimi bir şekilde yeteneğimi dünyaya göstermek istemiş ve annem ona yardım etmeyi memnuniyetle kabul etmiş. Demek resimleri fark edilmeden böyle aldı. Gözyaşlarına boğuldum. Onun arkadaşlığından şüphe ettiğim için arkadaşımın karşısında çok utandım. Ayrıca sevinçten de ağladım çünkü şu anda her şey hayallerimdeki gibiydi. Ben tek başıma resimlerimi sergilemeye asla cesaret edemezdim. Ailemi, sınıf arkadaşlarımı bekledik ve sergi açılışını yaptık. O gün birkaç resim satıldı. İnsanlar bana yenileri için sipariş verdiler. Çalışmalarım için beni överek daha fazla sergi bekleyeceklerini söylediler. Günün sonunda Emma'ya derin minnettarlığımı ifade ettim. Hediye olarak ona bir çizimimi hediye ettim. Birbirimize sıkıca sarıldık ve fark ettim ki işte gerçek bir arkadaşlık bu. Diğer ilginç hikayeleri görmek için kanalımızı beğenin ve abone olun.